AZERBAYCAN, Ermenistan'ın iki füze sistemini daha imha etti. AZERBAYCAN ordusunun Ermenistan'ın işgal ettiği toprakları geri almak için başlattığı operasyonlar hız kesmeden sürerken Ermenistan ordusu saldırılar nedeniyle geri çekilmeye devam ediyor. AZERBAYCAN ordusu birlikleri düşmanın iki Smerç füze fırlatıcısını hassas ateşle imha etti. Bayraktar T B iki SİHA, Ermeni güçlere ait bir OSA hava savunma sistemini imha etti.